Nasıl bug'lı bu? Nasıl 5 kişi var? Ben anlamadım. Her yere baktık ya.
Abi adım atmadığımız yer yok ya.
Bak, baklı baklı.
Bak şu bahçesi.
Baga girdi o.
Alana giren var. Alana biri girdi. Bu kesin.
Abi birleşin.
Evet.
Birleşin, birleşin, birleşin.
Ön kapı, ön kapı. Ona amına bir uçuyor.
Ön kapıda birleşin abi. O bir kişi girdiyse anca birinizi düşürebilir.
Abi 4 kişi girdi.
Ali gel.
Abi bunlar giremez ki alana ya, nasıl giriyor ya?
Ya aman kaydımız var abi. Sıkıntı yok. Problem değil de şey ya. XP alamayacağız. Olsun.
Onu admin'e yapıp kayıt alın da onu biz bir Ferdi'ye bir gönderelim abi onu ya. Ona ne ayakkabı?
Ben koşuyorum.
Ateş eden var. Paşa.
Vurdu abi, bunlar ne yapıyor?
Canını fulle. İlker yukarı koş. Canını fulle. Canını fulle, canını fulle.
İnşaat önü bak Ali. Eray.
La mermi bitti. Aa!
Zırh giy.
Mermi bitti. Önümüzde önümüzde.
Ya bunlar nasıl girebiliyor abi alana ya?
Attın mı? Gelmiyor şu an. Attı. Geldiler.
İlke ben de gireyim mi?
Giremezsin ki. İkinci dünyaya düştün sen.
Bizden girmeyin de en azından.
Yo.
Ya
Oğluş, oğluş yat oğluş, oğluş.